Ücret 6500 lira olmalı.
10 bin.
10 lira olması lazım, 9-10 lira.
Maaş 10 milyara geçinebilir.
Vallahi asgari ücret var ya. <laughs> Nasıl diyeyim işte ben size. Şu kadar da olsa desem boş. Niye? Arkasında zamlar geliyor.
Asgari ücret 3,5 olması lazım.
Ücret 6500 lira olmalı.
Peki o maaşla geçinebilir misiniz?
Yok. Zor. Hele 3-4 lira çocuk varsa zor zaten. 10 milyon olmalı o zaman. Geçim zor aldı. Bir ekmek 4 lira oldu. 1,5 liralık ekmek 4 lira oldu. Devlet gerekeni yapması lazım. Yapar inşallah.
Geçirmeye çalışırız. Kendiler yüksekte 150 milyar alıyor. Vatandaşa 5 milyar veriyor. Bu Allah'tan reva mı? Gene geride Müslümanlıktan bahsediyorlar. Ha, yani şey değilim ama muhalefet değilim. Bir rahmetlik Özal'a, Erbakan'a bir de buna verdim 3 seneden beri. Ama hani yazık değil mi bizlere? 3, aha ben 4500 lira alayım, ev kira, odun parası, kömür parası, ne yapacağız?
10 lira olması lazım, 9-10 lira.
Şu şartlara göre
Şu şartlarda asgari ücret yani düşük.
çok düşük.
Yani yükselirse eşitlenir yani.
Zaten asgari ücrete bir tane koymadan 5 tane zam geliyor zaten. Bir tane zam, 5 tane zam geliyor başka yerden. Boş sıfıra çıkıyor. İmkanı yok şu ortamda.
Şu ortamda geçinemem bu maaşına zaten.
Geçinemiyor ki zaten. Nispeten o da çok hoş değil de.
Nispeten yani dengeler yani. Yani millet bir ortamda rahatlar.
Evet.
Ama şu anda millet perişan bu pahalılıktan.
Çok pahalı.
Maaş 10 milyara geçinebilir.
Çocuğunuz falan varsa onlara yeter mi okuyan?
Etmez. Ya devlet işte bir 10-12 milyar yardım etmesi lazım. Yardım ederse o zaman olur.
Vallahi asgari ücret var ya. <laughs> Nasıl diyeyim işte ben size. Şu kadar da olsa desem boş. Niye? Arkasında zamlar geliyor. Yani bebek doğmadan don biçiliyor, eskiyor. Yanlış mı diyeyim? Türkiye şartları bu. Türkiye bitmedi. Elimizde her şey daha. Devletimiz mi? Güçlü bir devlet olmalı. Her daim. Güçlü devlet ne demek? En zayıfın güçlüden rahat bir şekilde haklarını alması demektir. Maalesef Türkiye'de bu şeyleri pek göremiyorum. Ya mesela ben işçiyim. İsim vermeme gerek yok. Adam mesela kıdem tazminatını, işçinin kıdem tazminatını vermemek için elinden her türlü geleni yapıyor. İşçi kendi gitsin, kendi çeksin gitsin, tazminat vermeyelim. Ha şunu diyeyim, işverene zarar olmuyor mu? Oluyor. Çünkü sorumsuz adam. Gönder kardeşim, parasını da ver ki sana 10 bin lira para vereceksin. Bir hata yapıyor, 150 bin lira zarar uğratıyor. Onu hiç görmüyor. Yani kulağı şuradan tutuyorlar, buradan değil.
Asgari ücret benim tahminim 7,5-8. Ama 8 de olsa 10 da olsa bu pahalılık olduktan sonra boş. Boş yani. Onun için benim maaşım 9 vermiş. Enflasyon %40, %80 çıktıktan sonra bizim alım gücümüz az. Benim maaşımı düşürsün.
Asgari ücretini falan aşağı düşürsün ama pahalılık yapmasın. Araba çıkartmış. Arabanın fiyatını 900-800 diye. Bana 100 bin lira dese gene alamam. Para yok ki alayım ben. Ben karnımı doyuramıyorum ki alayım. Yani alamam yani. Onun için yani gidişat iyi değil. Gerçekten kötü. Önce ekmek aslanın ağzındaydı. Şimdi aslanın midesinde. Şimdi aslan da aç kalmaya başladı.
Asgari ücret 3,5 olması lazım. Ha.
3,5'la geçinebilecek misiniz peki?
Geçinecekler tabii. Git bak mağazalar mağazalar hepsi dolu. Son model araba hepsi.
Peki
Nasıl 3,5? Yani 3,5 daha mı versinler diyorsun ya? Zaten asgari ücret 4,5. Sen
Asgari ücret 5,5. 5,5 alan yok. 7-8'den aşağı alan yok. Fabrikalarda. Allah yardım eylesin onlara. Nereden geçinecekler? Devlette diye suç ki halkta suç. Suç halkta.
halkın
Senin bir evin var. 5 milyona vermek istiyorsun kirasını. Hepsi işte bir teneke yağ, zeytinyağı 2 milyar 600 lira diyor. 2 milyar diyor adam. Fırsat hepsi.
Bana kalırsa 10 lira olmalı. E işte geçinirim, geçinebilirim belki. Şu anda 5 milyon alıyorum. Zar zor. Geçinemeyeyim demek. Ne yapmalı? Halkına yardım etmeli.
nasıl yardımlar mesela?
Mesela maaşını yükseltmeli. Ben örneğin sana şunu söyleyeyim. Bundan 3 sene önce benim emekli maaşım 2 tane gram altın yapıyordu. Şimdi hiç yapmıyor. Hiç alamıyorum, anladın mı? Ha, bundan 2 sene önce benden bir arkadaş benden beraber emekli oldu. Arkadaşım benden 500 lira fazla alıyordu 2 sene önce. Ben kendinden 500 lira eksik alıyordum. Şimdi o arkadaşım benden 2,5 milyar fazla alıyor. Ben aşağı düştüm de düştüm. Yani emeklinin maaşını şöyle biraz dengelemesi lazım.